Arkadaşlar, bugün sizlere Yemek Sepeti'nden nasıl kolayca yemek sipariş verilir onu size göstereceğim. Hazırsınız, o zaman başlayalım. İlk öncelikle Yemek Sepeti uygulamamıza giriyoruz. Giriyoruz. Girelim hemen. Burada önünüze konum erişim izni diyor. Yani konumuzu öğrenince bir şey olmayacak. Yani devam et diyoruz. Devam et tuşuna basıyoruz ve izin ver diyoruz. Evet, etkinleştir diyoruz. Tamamdır. Artık konum yani şeyine oluyor. Merak etmeyin, hiçbir şeyle sıkıntı olmuyor. Neyse biz yani yine de devam et diyoruz. Evet, girelim. Giriyoruz. Evet, burada kaydolu giriş yap, Google ile devam et. Yani ben Google hesabımla yapacağım. Evet, adınızı soyadınızı giriyorsunuz ve daha sonra yani bir şey yapıyorsunuz. Başlıyorsunuz diyoruz. Yazalım. Ben adımı soyadımı yazdım. Kullanım koşulları aşağıdakilerin şimdi tamam ediyorum. Hepsini kabul ediyorum ve devam et tuşuna basıyorum. Evet, devam et tuşuna bastım. Şimdi cep telefon numaramı istiyor benden. Onu yazıyorsun. Evet, gördüğünüz gibi girdim. Evet, burada gördüğünüz gibi böylece şey girdim ve ana menü buradan çıktı. Örneğin ne sipariş edelim? Yani ilk olarak yani tabii ki de ben yani McDonald's diyelim. McDonald's iyi. McDonald's'a bir girsin. Girmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, McDonald's'a girdim. Burada bakın sipariş şeyleriniz burada gördüğünüz üzere bakın burada yani 400 TL, ikili Big Mac menü 625 TL, 300 mesela King Chicken menü 300 TL. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Bunu seçtim. Ondan sonra buradan orta mı büyük mü yoksa süper mi diye size artı şey diyor. Soslarını bilmem neyi, promosyon tatlı matlı isterseniz sonra da sepete ekleyip sonra da şey yapıp öyle giriyorsunuz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yani bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Bu arada gitmeden önce burada bakın sponsor olarak yani Yemek Sepetinde bakın %50 indirim var diyor. Yani 150 TL indirim ilk siparişine, 200 TL indirim. Yani bayağı bir yani şeyle. Burada da bakın indirimler var. Tüm indirimlerde böyle indirim var. 150 TL. Sepette 150 TL indirim bile var arkadaşlar. Böyle.
Ve bir şey var. Bakın, sebebi 150 TL indirim. Burada da böyle görüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi McDonald's'ta da bizim aldığımız yerde de var. Gördüğünüz üzere bu kadardı videomuz. Neyse, görüşürüz ve Yemek Sepeti'nden sipariş vermeyi unutmayın. Çok güzel indirimlerle görüşürüz.